Hepinize buradan merhaba arkadaşlar. Merdiven tırmanmacanın birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Onurcan var. Hoş geldin Onurcan.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün çok değişik bir şey oynuyoruz. Merdivene tırmanmaca.
Aynen.
Bana daha demin savurma 9 çubuk geldi arkadaşlar. 9.
Arkadaşlar burada süper şeyler var.
Sen neredesin?
Ben yukarı doğru çıkıyorum.
Nereden?
Biz size server'ın linkini vereceğiz.
Merdiven var mı? Aynen arkadaşlar.
Ama arkadaşlar burada önemli olan şey bütün her şeyi toplayabilmek. Ve böyle adam trolleyebilirsiniz de.
Herobrine. Ok atma bana, ok atma bana. Ok atma, gördüm seni ben.
Şaka yaptım. Ok atmayacağım sana. Ben seni korumaya çalışıyordum.
Lan düştüm aşağı. Yürü git, bu merdiven benimdir. Sen de git. Sen yürü git, yürü git.
Bulut girdi araya.
Oo, adamı öyle bir uçurdum ki.
Hop ben şunu kırdım. Merak etme. Ben burada yukarıda bekliyorum.
Abi şunu al. Kartopu geliyor hep bana ya.
Bak kilo.
Adamı uçurdu.
Yumurta. Bilecek misin sen oğlum? Ha diyeyim.
Lan ölme. Arkadaşlar çok zor, bildiğiniz gibi değil yani.
Aynen. O kadar zor bir oyun ki.
Ya beni oklama bak, gördüm seni.
Yukarı. Allah yanlışlıkla okladım, özür. Lag oldu bende.
Bende de. Ölme. Öleme.
Seni yanlışlıkla ok attım.
Bak.
Neyse sen yukarı çıksana. Ben sana yay ve ok veririm.
Çıkıyorum ya. Abi hep kartopu geliyor bana. Şansıma gel ya. Şöyle alabiliyor muyuz? Aynen alabiliyoruz.
Aşağı demir set attım.
Demir set attın.
Ay zincir set. Demir set yok ki. Arkadaşlar bir de şu mavi olanlarda set çıkıyor. O setler de çok işimize yarıyor.
Mavilerden set mi çıkıyor? Sarılardan yumurta çıkıyor.
Aynen. Kırmızılardan ne çıktığını unuttum da.
Kılıç galiba.
Siyahlardan siyah çıkıyor. Neyse ben zaten şimdi oraya atlayacağım arkadaşlar.
Çıkıyorum.
Buradan atlayamam.
Şu an tehlikem fazla yok. Bir şey gelmedi.
Alın şunu. Bu adama ne vurdum?
O ok geldi. Bundan bir şey gelmedi. Aa, düşme ölme.
Bir yukarı çıkmam lazım da geri inmem lazım benim şimdi.
Sen kimsin lan?
Adam geliyor. Nereye geliyor?
Adamı savurdum.
Buraya geliyormuş. Düş.
Tamam.
Hop, adama bir ok attım. Düşmedi ya. Bu adam da amma inatçı çıktı.
Ben düşürürüm ama. Bismillah. Tamam.
Abi adamı ben... Adam öldü.
Çubuk getireyim mi sana, savurma çubuğu?
Bende var ya. Neyse arkadaşlar ben...
Merdivenden birisi çıkıyor. Merdivenden birisi çıkıyor.
Tamam bende o.
Bana atma da.
Allah, bir adam öldüm ya. Öldüm ya.
Ah. Ne?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok zor bir oyun. Aşırı zor.
Aa, ok buldum, tamam.
Hadi bakalım inşallah birinci diyeyim.
Kırmızıdan ne çıkıyor?
Onu bilmiyorum.
Kürek çıktı lan.
Ha doğru.
Alevden çehre. Bunları bir alev yapalım ya.
Adam düşmüyor ya.
Tamam, bende bayağı şey var. Ben bayağı şey topladım. Şu kartopunun arasından.
Bayağı ok al, bayağı hem de.
3.64'lük var ya.
Hay bayağı al. 3.64'lük yetmez aslında.
Ben indim aşağıda. Atlar beni aşağı. Var ya, kırmızıya kadar çıkmıştım ben.
Yaklaşma.
Kanka bak, adamları sinir ediyorum. Aa bu. Aa, kırıldı. Yapamadım.
Hayır. Hayır hayır.
İn lan aşağı. Çıkıyorum ben, çıkıyorum.
Ben çıkamadım. İki tane yalan ha.
Tam vuramadım ya. Kaç tane?
Tamam.
Kanka gel gel gel, yanındayım.
Ha.
Okluyorlar. Abi. Hop aşağı.
Adamı aşağı mı attım?
Hı hı.
Helal sana.
Şu griyi de alayım. Lan düştüm aşağı. Ama ölmedim, merak etme. Çıkacağım. Çıkacağım ben. Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Şuraya atlayacağım, tamam.
Bu kürek nedir ya? Bir adam ok atıyor.
Gördüm. Adam merdivenden yukarı çıkmak üzere. Oo, kask geldi koruma.
Ha Ensar. Oradan set geliyor işte.
Lan düştüm.
Oradan.
Merdiven, merdiven, oh merdiven gücü. Setanem bir tane zincir kask aldım.
Ya düştüm ya. Oh, ölmedim.
Gel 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 gel, atla.
Ölmedim. Dur şu adam bir şeyler atacağım. Böyle düş. Bir adam düşürdüm. Ensar çok az canım var.
Ah tamam.
Pantolon. Aa düştüm düştüm. Anam ölmedim ha. Of be var ya şu merdivenler olmasa öleceğim. Anam. Bir canım var. Bir canım var. Dikkat. Sen bir düş bakayım. Bir canım var.
Yallah.
Doldu, oh doldu lan hemen.
Ben ok bulamadım nedense ya.
Ok şeyde ya, gride galiba. En üstteki değil de alttaki.
Lan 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 ya of ya.
Takım var.
Yanlışlıkla düştüm.
Öldün mü?
Ya merdivene geçmeye çalışıyordum, düştüm.
Öldün mü?
Öldüm. Sen neredesin?
Ben çıkıyorum merdivene, okluyor birisi beni. Oh tam yanıma.
Seni oktan kurtarmaya çalışacağım.
Aa düştüm. 1,5 kalbim. Aşağı attım. Hayır. Düşmeyeceğim ben aşağı.
Uf, düştüm.
Canım doldu ya, 10 canım oldu. Can hızlı doluyor burada ya. Değil mi?
Aynen.
Abi ya yine atlayamadım. 2,5. Oha. Oha birer ikişer atlıyor. Can. En üstte kavga mı ediyor? Dövüş. En üstte savaşıyorsun değil mi? Ya yine mi düştüm?
Aynen. Hemen adamın yanından ben de çıkıyorum şu an. Çifte basarak çıkmanı söyleyeyim ben sana.
Adama düşüreceğim.
Ay, ay, ay.
Adam düşürmedi ya.
Tutundum. Son anda tutundum. Kendimi de riske atmak istemediğim için hemen şöyle aşağı ineceğim.
Abi adam düşürdü.
Uf. Son anda tutundum ya. Ucuna yani.
Bot bot bot. Bot da aldım.
Bu arada hiç kimse merdivene çıkmadan sana ok falan atmıyor ya.
Aa düştüm. Ben düştüm. Öldüm ya. O kadar şeyim vardı, öldüm.
Gel ben sana yumurta vereyim.
Ama taktiğini çözdüm ama.
Al yumurta.
Dur istemiyorum istemiyorum.
Tamam sen bilirsin.
Lan bana niye atıyor?
Bilmiyorum. Yumurtamı almadığın için.
Bende yumurta var, merak etme. Adamlar en üstten düşüyorlar. Aa çubuk geldi. Abi birisi bana çubuk mu gönderiyor? Ya geldi. Vurdu vurdu. Oha uçurdu.
Hı, çubuk verdi.
Aha. Şöyle açtım ben envanteri.
Yallah.
Gidiyorum. Aa.
Allah! <laughs>
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Bana ne?
Gerçekten düşmedin abi. Ama sana atsam ben.
Yürü git lan.
Yanındaki adamı ben attım.
Ben de attım.
Atarken yanlışlıkla sana vurdum.
Geliyorum ulan. Savulun Battal Gazi geliyor. Savulun Crazy Yusuf geliyor. Vursun bakalım ne kadar vurabilecek. Atla ya. Atla oraya ya.
Bu kürek ne Allah aşkına ya.
Alevden çehre.
İyiymiş tamam.
<laughs> Şaka. Çubuk aldım. Yay aldım yine. Yürü git oğlum. Abi bu adam. Niye vurmuyor? Ha, arkandayım, geliyorum, adam geldi, adam geldi. Ama
Ben eğiliyorum. Eğilerek çık. Eğilerek çıkınca.
abi adam hack ya.
Kaç kaç hack. Arkadaşlar burada da hack. Hack olmak çok işe yarıyor.
Burada bile hack var.
Ensar aşağı insene, ben sana bayağı bir ok, bayağı da. Ben 3 tane şu an şey var. Yay var.
Yok yok. Şu zincir seti aşağı atayım da aklı başına gelsin.
Sonra 2 tane de çubuk var.
Abi düşmüyor bunlar. Hiçbiri düşmüyor ya. Alevden çehre. Gelin lan buraya hayvanlar. Hadi görüşürüz zincir set.
Adamı yakamadım. Neden acaba? Neyse.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir şey ama zor da.
Aynen bayağı zor yani. Ensar sen neredesin?
Ben merdiven abi. Abi nasıl tutunamadın ya? Öf, merdivenin en köşesine gidiyorum.
Gel ben sana atayım eşya.
Videoda gör.
Gel dur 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 gel. Atayım.
At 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 aşağı at.
Bir de şunu al, bende de 3.64'lük ok.
Şu envanterinde her şey var ya. Şey kafa falan.
Ha dur.
Kafa falan var ya.
Sana bir tane de dur dur sana bir tane çubuk atayım.
Ha, envanterinde kafa falan var ya.
Bir de şunları al.
Onları diğer envanterine atsana.
Boş ver. Al. Al dur bunları bırak.
Onları envantere atsana içeri. Atabiliyorsun.
Hayır onları Q ile bile atabiliyorsun Ensar.
Biliyorum biliyorum.
Gel lan buraya.
Sen oradan mı çıkıyorsun? Hadi hadi vur onu, vur vur uçur.
Alevden çevre. Kırıldı lan.
Az zaten canım.
Allah biri bana ok atıyor, biri bana ok atıyor.
Ben atmıyorum.
Ödüm kurtuldum.
Bana da ok atıyor hayvan hayvan.
Kaç. Sen neredesin?
Hayvan bir daha vurdu.
Ha burada ok buldum.
Hayvan bir canım kaldı hayvan. Öldü.
Gel ben sana bir şeyler atayım bari.
Atma atma.
Sen bilirsin. Aa, o bir 64'lük daha ok aldım.
Şunu ben düşürmek istiyorum. Olmuyor adama ya. Neyse ben de o merdivenden geliyorum.
Yo, ben adamı vurdum.
Geliyorum ben o merdivenden geliyorum kanka.
Ama sana bir şey söyleyeyim, adam lak kralı. O adamı öldürdüm.
Aynen lak kralı var bir tane. Adı Timur GT değil mi?
Bilmiyorum şimdi.
Allah aşağı düştüm yanlışlıkla. Öldüm. <laughs> Komik düşüş.
Sen gel buraya, gel gel. Merdivenden çık. Hemen geldiğin gibi sol taraftaki merdivenden çık. Gel ben sana eşya atayım.
Geldim geldim. At sen oraya, ben aldım.
Al. Al al. Al. Bir 64'lü.
Yayın var mı? Hı. Adam geliyor.
Ya dur. Bir de şunu al.
Herobrine geliyor. Herobrine geliyor.
Gelsin gelsin. Al şunu.
Ben çıkıyorum yukarı.
Ulan kaç. Kaç. Kaç.
Kaç sen kaç.
Uş.
Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Öldüm.
Ya sen hep ölüyorsun.
Ok atıyor adamlar, ne yapayım ya?
Gel ben sana yine bir şeyler atayım mı?
Yok yok atma.
Tamam zaten atmayacaktım.
<laughs> Şaka. O neydi attı?
O şeydi kafa.
<laughs> Herkes daldı. Hop zincir set aşağı.
Hop sen de aşağı.
Onur.
<laughs> Tamam tamam. Şu adamı öldüreceğim ben. Yani seni.
Onur.
Lan şaka ya. Hemen de kanıyorsun. Ölmüyor adam. Ha öldü.
Tek atışım var.
En sonunda.
Neydi o? Ok hangisinde?
Pembede.
Pembe de çubuk var.
O zaman bilmiyorum.
Ha ok yeşildeymiş. Bir daha alayım tamam. Şu an var ya.
Ay.
Büyük bir sessizlik oldu. Bende. Aa zıplayamadım. Of, son anda tutuldum. Yürüyün gidin lan.
Zaten.
Burası size dar, yürüyün gidin.
Sen niye bana ok atıyorsun?
Ben en aşağı ok atıyorum.
Bana ok atıyorsun. Ayıptır.
Öldürdü.
Neyse ben de yukarı çıkıyorum. Kimse beni görmezse iyidir.
Vuruldum vuruldum.
Of, adamı var ya. Öyle bir uçurmuşum ki.
Hop. Hadi be, adam düşmedi. Hop. Bir daha vurdum, yine düşmedi.
Bir tane set ya, bir iki tanesi.
Hayır hayır. Adamı vurdum, yandaki merdivene tutundu. Bir daha vurdum, yine yandaki merdivene tutundu.
Ha öyle. Abi. Öldüm.
Eşyaların hepsi düştü gözümün önünde.
Ya. Ya öl ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Aynen.
Bir dahaki merdiven savaşları mı videosu istiyorsanız like atmayı, abone olun.
Savaşları videosu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu videonun da burada sonuna geldik.
Yani değilseniz abone olun.
Hoşça kalın. Bye. Siz kalmayın.